Son hakkın.
K A N D A R O O.
Son hakkın. Son hakkın.
Excellent.
Son hakkın.
Cup.
Babacım. Maçı.
Press the correct key.
Maçı kaça kaça?
üç bir Fenerbahçe deplasmanda yendi.
T T A.
G T A.
Oops. Cup.
Baba.
Efendim.
A B C.
Hmm.
A, B, C, D, E, F.
Uh-oh. Cup.
Baba.
Efendim.
G O L.
Gol olmaz.
Oops.
Galatasaray bugün, Fenerbahçe bugün deplasmanda Gaziantepspor Futbol Kulübü'nü üç bir yendi.
Airplane. Press the correct key. A N T E A T E R.
Babacım. Babacım.
Karınca yiyenin uçakta ne işi var Oğulcan ya?
Uh-oh.
Hayvanlar.
Evet.
Airplane.
Hayvanlar aleminde olur mu?
Olmaz.
A N A C O N D A.
Hı.
Anakonda da olmaz uçak.
Uh-oh. Airplane.
Baba.
A I R P L A N E.
Doğru yanıt. Doğru yanıt.
That's
Uçak.
Evet.
great.
Uçak.
Question.
T V kanalları yazma.
Yazma.
Press A N K A R A T V.
Ankara T V olmaz. Tövbe tövbe. Olmaz diyoruz. Hala Ankara T V yazıyoruz ya.
Uh-oh. Question.
Baba.
Efendim.
Press G A V E T E T V.
Gazete T V de olmaz Oğulcan ya.
Uh-oh.
Haber kanalım var onun ya.
Question.
Evet.
Press Y I L D I V T V.
O Star T V bir kere. Yıldız T V değil.
Oops. Bicycle.
Baba.
Efendim.
Press the correct key.
Babacım. Babacım bir de ne vardı?
B A Z O O K A.
Bazuka da olmaz.
Oops.
Ateş mi edeceğiz bisiklette ya?
Bicycle.
Evet.
Baba.
T R A C T O R.
Hı.
Traktör de olmaz. Bisikletli traktör de.
Uh-oh.
Tarla mı sürdün ya?
Bicycle.
Yok.
Ee?
B I Y C L E.
Doğru yanıt. Doğru yanıt.
Good job.
Evet.
Ayağın uyuştu belki.
Queen.
Baba.
Uzat ayağını benim gibi sen de.
S E D E X.
FedEx olur mu ya? Kargo şirketi.
Uh-oh. Queen.
Baba.
Efendim.
R I S L E.
Fake değil. Queen.
Uh-oh.
<coughs>
Queen.
Baba.
Press D A C I A.
Efendim. Dacia. Otomobil markası.
Oops. Watch. Press the correct key.
Babacım bir de ne vardı?
I S
Babacım bir de ne vardı?
T O T A L.
Total. Benzin istasyonları.
Uh-oh.
Onlar da petrol ofisi oldu artık.
Watch. Press the correct key.
Babacım.
Efendim.
P
Babacım. Bir de ne vardı başka?
T I U Z U.
Isuzu.
Oops.
Kamyon kamyonet.
O da o kamyon kamyonet.
Watch. Press the correct key.
Bir de ne vardı?
W L A.
Vella.
Oops.
Kozmetik markası.
Cat.
Evet.
Oku bakayım.
A T V.
A T V. Seyretmediğimiz bir kanal.
Uh-oh. Cat.
Baba.
Efendim.
C O W.
Olacak.
Oops.
Kediden inek mi olur ya?
Cat.
Babacım.
T R.
T T R.
Uh-oh.
Üçüncü hakkına gitti.
Bitti. Üç hakkım da gitti.
Moon.
Hadi güle güle üç hak.
Press the correct key.
Babacım.
C O O N.
Hmm.
Cool ne Oğulcan ya?
Oops. Moon.
Ha? Moon.
Babacım.
Press S O O N.
Şunun da değil.
Oops.
Yakında.
Evet.
Moon.
Bir de ne vardı? Yazalım.
N O S N.
Muffin.
Uh-oh.
Üçüncü hakkına gitti.
Evet.
Lollipop.
Lollipop. Lollipop.
Press the correct key.
Şekerleme.
Baba.
L I P S T I C K.
Lipstick.
Oops.
Ruj.
Evet.
Lollipop. Press the correct key.
Babacım. Babacım.
L I O N I S H.
Lionfish.
Uh-oh.
Deniz aslanı.
Evet.
Lollipop.
Baba.
L O L I P O P.
Doğru yanıt, aferin.
Excellent.
Evet.
Frog.
Baba.
F L A G.
Oku bakayım.
Flag. Bayrak değil.
Uh-oh.
Kurbağa.
Frog.
Baba.
F I L A.
Fila. Spor giyim markası değil.
Uh-oh.
Kurbağa.
Frog.
Baba.
F I R E.
Hmm.
Fire.
Oops.
Üçüncü hakkına gitti.
Evet. Gitti.
Bird.
Üç hakta gitti işte ha.
Press B
Babacım.
O N D.
Hmm.
Bomb.
Oops.
Olur mu bomba ya?
Bird.
Olur mu ya? Bird.
Press B E N Q.
Babacım. Hmm.
BenQ.
Oops.
Ups dedi.
Bird. Press the B
Babacım. Babacım.
A S S.
B A S F. Kimyasal şirketi.
Uh-oh.
Üçüncü hakkına gitti.
Jump.
Evet.
Babacım.
J E E P.
Jeep.
Oops.
Araba markası.
Jump.
Evet.
Press the correct key.
Ba Baba.
Efendim.
B E K O.
Beko. Bir dünya markası.
Uh-oh. Jump.
Olur mu?
Dayanıklı tüketim malları.
J U M P. That's great.
Doğru yanıt.
Nose.
Nor.
Press the correct key.
Bir de ne vardı?
O P E L.
Opel. Bir Levin Autos.
Uh-oh. Nose.
Baba.
Efendim.
Babacım.
Press A I K E.
Nike hazır giyim.
Oops. Nose.
Babacım.
Press the correct D K A Y.
Babacım.
Donna Karan New York.
Uh-oh.
Üçüncü hakkına gitti.
Evet.
Yard.
Baba.
Y E T I.
Efendim. Yeti.
Oops.
Ops.
Yard.
Baba.
Y A R D. Good job.
Doğru yanıt.
Scissors.
Baba.
S E A A O R S E.
Hmm.
Seahorse olur mu Oğuzhan ya?
Oops. Scissors.
Deniz atı.
Evet.
Press S T A R S I S H.
Babacım. Babacım.
Oğuzhan deniz yıldızı da olmaz ya.
Uh-oh.
Makas.
Scissors.
Babacım. Babacım.
S C I S O R S.
Baba. Doğru yanıt.
Good job.
Aferin sana.
Evet.
Key.
Baba.
K F C.
Hmm.
Kentucky Fried Chicken'lar kapandı.
Uh-oh. Key.
A o der.
Evet.
Baba.
Press the correct key. K I
Baba.
Pizza Hut'lar kapandı.
A.
Kia otomobil markası.
Uh-oh. Key.
Sorduğu da Key.
Baba.
K E Y.
Hmm. Doğru yanıt.
Good job.
Aferin.
Ring.
Rain.
R A I D.
Hmm.
Rain değil, rain.
Oops.
Sinek ilacı, böcek ilacı.
Ring.
Evet.
Baba.
R A K E.
Tırmık olur mu ya?
Oops. Ring.
Baba.
R A I N.
Doğru yanıt.
Excellent.
Enter'la dedik.
Evet.
Banana.
Banana.
Press B A B O N.
Hmm.
Babuğun olur mu Oğuzhan ya?
Uh-oh. Banana.
<coughs>
Babacım.
B E A V E R.
Babacım.
Beaver da olmaz. Kunduz o.
Oops.
Ups dedi.
Muz,
Banana.
Kemirgen.
muz, kunduz. Olur.
B A N A N A.
Doğru yanıt.
Excellent.
Evet.
Finger.
Baba.
C A R P E T.
Efendim. Karp, talı.
Uh-oh.
A o diyor okudu.
Finger.
Al.
Evet.
Baba.
C A L G O N.
Kargo.
Oops.
Ups.
Finger.
Evet.
Evet.
F I N G E R. Good job.
Doğru yanıt.
Cow.
Baba. Baba.
A B O.
Efendim. Ham Box Office.
Uh-oh.
A O.
Cow.
Evet.
W H O.
Dünya Sağlık Örgütü.
Uh-oh.
Yine de A O.
Cow.
Evet.
Baba.
Press the Y A K.
Yak.
Uh-oh.
Amcasının oğlu.
Evet.
Car.
C N.
Hmm.
C N N.
Oops.
Haber kanalı.
Car.
Baba.
Press C B S.
C B S.
Oops.
Medya şirketi.
Car.
Evet.
Babacım.
T A T.
Hmm.
T N T.
Oops.
Kargo şirketi. Ups dedi.
Evet.
River.
Evet.
Ups dedi.
Press R A I N O.
Babacım.
Oops.
Rhinoceros olur mu Oğulcan ya?
Gergedan.
River.
Evet.
Babacım.
R E S E T.
Babacım.
Reset.
Oops.
Mustafa Sandal.
Söyle bakayım.
River.
Resetli kalbinin onuna gördün durumda böyle bir çaresi yok.
R I V E R.
Uzun ve ince bir yollar geçtin.
That's great. Glasses.
Evet.
Evet.
R A C O O N.
Hmm.
Oğulcan rakun olur mu? Gözlük o ya.
Uh-oh.
Raccoon.
Glasses.
Evet.
M A S C A R A.
Hmm.
Maskara da olmaz.
Uh-oh.
Kozmetik türü kadınların için.
Glasses.
Evet.
P A N T H E R.
Hocam panterle gözlük ne alaka ya?
Oops. Piano.
Üçüncü hakkına gitti.
Evet.
Press the correct N I V E A.
Babacım.
Nivea.
Oops.
Kozmetik markası.
Evet.
Piano. Press N I K O N.
Babacım.
Nikon.
Uh-oh.
Kozmetik e, yanlış söylüyor. Elektronik.
Piano.
Evet.
Babacım.
P I A N O. That's great.
Doğru yanıt.
Evet. Piyano.
Necklace.
Babacım.
I N S I N I T I.
Nissan Infiniti.
Oops.
Otomobil markası o.
Necklace.
Infinity.
Evet. <clears throat>
D A I A A T S U.
Daihatsu da otomobil markası.
Uh-oh. Necklace.
A Order. Baba.
N E C K L A C E.
Doğru yanıt.
Excellent.
Aferin.
Evet.
Ambulance. Press the correct S I R E T R U C K.
Babacım.
Fire Truck.
Uh-oh.
İtfaiye arabası.
Evet.
Ambulance.
Baba.
P O L I C E C A R. Uh-oh.
Police car.
Ambulance.
Polis arabası mı?
Değil.
Okudum bile.
Press the correct key.
Evet.
Okudum mu polis kar?
Polis arabası.
A M B U L
Okudum tabii ki. Ok- Okudum mu?
Evet.
A N C E.
Okudum tabii ki.
Şimdi.
Good job.
Evet.
Pentagon. Press the correct key.
Babacım. Babacım.
P A L M A L.
Efendim. Palmal.
Ne markası? Tütün.
Uh-oh.
Tütün markası, evet.
Pentagon.
Baba.
R A D I A T O R.
Radyatör olur mu? Beşgenden ya.
Uh-oh. Pentagon.
Radyatör.
Evet.
Termostatım var.
Press the correct key.
Petek mi var? Yok.
P E
Yok.
Evet.
N T A T O N.
Yok tabii ki.
That's great.
Al.
Evet.
Train.
Babacım.
T R U C K.
Hmm.
Truck.
Kamyon.
Uh-oh. Train.
Kamyon.
Evet.
Babacım.
T I T E R.
Kaplanın trenle ne alakası var Oğulcan ya?
Uh-oh. Train.
Baba.
T R A I N.
Doğru yanıt, aferin sana.
Excellent.
Evet.
Telephone.
Babacım.
Press the correct T E L E V I S O N.
Efendim. Televizyon. Nereden seyredeceğiz telefonda televizyonu?
Uh-oh. Telephone.
Yok.
Ee?
Babacım.
S A X N A C I N E.
Fax machine.
Fax makinesi.
Oops.
Ups dedi.
Olur mu?
Telephone.
Ups dedi. Fax makinesi.
Press the T E L E C
Ee?
Fax makinesi mi?
H O N E.
Hayır. Telefon.
Excellent. Arm. A N T.
Babacım.
Karınca.
Oops.
Kocaman kol kadar karınca mı olur ya?
Arm.
Yok.
Ee?
A R I.
Arı. Vız vız vız.
Oops. Arm.
Arı. Vız vız vız.
A E.
Bir de İngilizce diyorsun dog diye.
Oops.
Axe. Balta.
Aynı zamanda
T.
Deodorant markası.
ups dedi.
Press the I N T E L.
Evet. Intel.
Uh-oh.
İnternet.
T.
İşlemci.
Evet.
A O dedi.
T E S L A.
Tesla.
Oops.
Sevmiyorum artık.
Evet.
T.
Ama elektrikli.
Elektrikli.
Press
Ups dedi.
Evet.
the T E S C O.
Tesco.
Oops.
Üçüncü hakkına gitti. Hipermarket.
Ship.
Evet.
Hipermarket zinciri.
Evet.
A A E.
Saab.
Otomobil markası İsveç.
Uh-oh.
Evet.
Ship.
Baba.
A E A T.
Seat. Otomobil olur.
İspanya.
Uh-oh.
İspanya.
Evet.
Ship.
Ama gemi.
Evet.
Press S A I P.
Gemilerde talim var.
Good job.
Bahriyeli yarim var.
Octagon.
O da gitti sefere bir
Press the correct O S T
Baba.
talihsiz bu.
R I H.
Deve kuşu olur mu Oğulcan ya?
Oops.
Sekizgen.
Ups dedi.
Octagon.
Evet.
Press the correct key. Key.
Babacım. Babacım.
O C T O P U S.
Octopus.
Oops.
Ahtapot olur mu? Ahtapot.
Olmaz.
Octagon.
Ahtapot.
O C T A G O N. Good job.
Octagon.
Uncle.
Baba.
Press the N O K I
Hmm.
Oğulcan.
A.
Nokia telefon markası ya.
Uh-oh.
Yok.
A O der.
Evet.
Uncle.
Baba.
Press A N Y O.
Hmm.
Sanyo.
Oops.
Elektronik markası Japon. Önce Finlandiya.
Uncle.
Evet.
U N C L E.
Uncle doğrusunu yaz lütfen.
Good job.
Tamam. Tamamdır.
Xylophone.
Baba.
Efendim.
E S
Hmm, Baba.
C A L A T O R.
Baba.
Escalator.
Oops.
Yürüyen merdiven olur mu?
Olmaz.
<clears throat> Babacım.
Xylophone. C E N T I P E D E.
Babacım.
Centipede.
Çiyan.
Uh-oh.
Çiyan.
Evet.
Xylophone.
Ksilofon yazıyoruz.
X Y L O P A O N E. Excellent.
Aferin oğluma. Ksilofon da yazdık.
Giraffe.
Doğrusunu yazdık.
Evet.
Hmm.
G R E N A D E.
El bombası olur mu zürafadan ya?
Oops. Giraffe.
Koca kafalı, koca boyunlu, uzun ayak bacaklı bir hayvan o.
P E N G I N.
Babacım.
Penguin.
Oops.
Ups dedi ve
Giraffe.
bir de son hakkını giraffe yazıyoruz.
Press I R A F E.
Son hakkını doğru yazdık.
Excellent.
Evet.
Ear.
Babacım.
Press the correct key. B E D.
Babacım.
Bat.
Yatak.
Uh-oh.
Evet.
Ear.
Yatak. Babacım.
Press the correct key.
Babacım.
B O X.
Hmm.
Box.
Uh-oh.
Box kutu mu?
Evet.
Ear.
Babacım oku bakayım.
E M U.
Emu. Koşucu deve kuşu.
Oops.
Üçüncü hakkına gitti.
Quilt.
Evet.
Baba.
S H A R K.
Efendim. Shark. Köpek balığı.
Oops. Quilt.
Ops dedi ve kobra yaz.
C O B R A.
Hı.
Yazma kobranın ne işi var o battaniyeyle yorganla ya.
Oops. Quilt.
Baba.
Kobrayı mı örteceğiz üstümüze?
Yok, tehlikeli.
H Y E N A.
Evet. Bir de sırtlan. Hyena.
Oops.
Güle güle.
Rabbit.
Güle güle yorgan.
Press R O C
<clears throat>
Evet.
K E T.
Evet. Oğlum tavşanlar roket olur mu ya?
Oops. Rabbit.
Baba.
R E E B O K.
Hmm. Hmm.
Reebok spor giyimi.
Uh-oh.
A o der.
Rabbit.
A o der.
R A B B I T.
Doğru yanıt.
Excellent.
Evet.
Zipper.
Babacım.
Z E N I T H.
Babacım.
Zenit. Saat markası değil mi o ya?
Oops. Zipper.
Baba.
Efendim.
Babacım.
Z O N B I E.
Zombi.
Olur mu?
Uh-oh.
Olur mu ya?
Zipper.
Babacım.
Z I P P E R.
Efendim.
Doğru yanıt.
Excellent.
Evet.
Eyes.
Baba.
Press the correct key.
Baba.
Efendim.
E S E S.
Efes olur mu Oğulcan ya?
Oops.
Işıkkent.
Eyes.
Evet.
Selçuk Işıkkent.
Evet.
Press the correct E N E S.
Hı.
Enes de erkek ismi ya. Olur mu?
Oops.
Göz o göz.
Eyes.
Baba.
E Y E S.
Eyes.
Aferin.
Good
Ice.
Aferin.
job.
Işık Kent.
Evet.
Zebra.
Baba.
P A N D A.
Hmm.
Panda.
Olur mu? Çin ayısı ya.
Uh-oh.
Evet.
Zebra.
Baba.
K O A L A.
Hmm.
Koala'nın ne işi var zebrayla olacak?
Oops.
Koala ya.
Zebra.
Ups dedi, al.
Evet.
Z E B R A. That's great.
Doğru yanıt. <clears throat>
Evet.
Duck.
Baba.
Press Y U.
Efendim.
Oops.
Yuuu. O ne öyle ya?
Duck.
Uuu yuu.
U Y T U.
Babacığım. Ne yazsın, uyutu mu?
Uh-oh.
Uyut olur mu Oğulcan ya?
Duck.
Oku bakayım. Oku bakayım.
B Y T V.
Hmm. Babacığım.
Bay T V.
Uh-oh.
O ne Bay T V?
Circle.
Bay T V.
Bay T V ne Oğulcan ya?
Press the correct key.
T V kanal var mı?
Yok.
C E S A S I.
Oku bakayım. Oku bakayım.
Cefası. Neyin cefası o?
Uh-oh.
Neyin cefası?
Circle.
Baba.
D E R U L E.
Derule.
Oops.
Derule. De, derule. Derule.
Circle.
O mu?
Daire.
Press the correct C O Y O T E.
Coyote.
Oops.
Üçüncü hakkına gitti.
Walk.
Gitti evet. Al. Walk.
Baba.
Press the correct W A S P.
Baba.
Eşek arısı olur mu? Yürümek o.
Oops.
Walk.
Walk.
Efendim. Baba.
W O L S.
Hmm.
Wolf.
Kurt.
Uh-oh.
Evet.
Walk.
Walk walk. Wolf olur mu?
Press the correct W O R M.
Worm. Solucan.
Oops.
Üçüncü hakkına gitti.
Vase.
Baba.
V E G A.
Baba.
Vega.
Oops.
Yıldız çeşidi.
Vase.
Evet.
Oku bakayım.
Press I K E A.
Ikea evimizin her şeyi.
Oops. Vase.
Ikea.
V A S E.
Bir İsveç mobilya markasıymış.
Good job.
Evet.
Star.
Baba.
S E T A.
Baba. Baba.
O, Sega oyun.
Oops. Star.
Baba.
S E A L.
Hmm.
Sale.
Fok balığı olur mu?
Uh-oh.
Olmaz.
Fok balığı.
Star.
Baba.
S T A R.
Doğru yanıt.
Excellent.
Star.
Square.
Baba.
Press the correct key.
Babacım.
S
Babacım bir de ne yazalım?
A O W E R.
Shower.
Oops.
Duş olur mu?
Olmaz.
Square.
Babacım.
S E N S O R.
Babacım. Babacım.
Olacak. Square'dan sensör olur mu ya?
Uh-oh. Square.
A O der.
<coughs> Evet.
S Q U A R E.
S Q R. S Q R.
That's great.
Evet.
Doğru yanıt.
Umbrella.
Baba.
Umbrella.
U I Y C L E.
Unicycle'ı tek tekerlekli bisiklet olur mu?
Uh-oh.
Şi- Ne yapacağız? Nasıl, neresine binecekler onu?
Umbrella.
Babacım.
C A T
Efendim.
Babacım.
Katapult.
A P U L T.
Olmaz. Olmaz katapult.
Uh-oh.
Olmaz.
Mancınık.
Umbrella.
Evet.
Baba.
U M B R E L A. That's great.
Doğru yanıt.
Evet.
Dolphin.
Dolphin en sevdiğim hayvan.
P I C A S O.
Babacım. <laughs>
Oğlum Yunus'tan Picasso mu olur ya?
Uh-oh.
Ressam.
Yunus, Yunus ressam mı?
Dolphin.
Baba.
D A V I S I.
Da Vinci.
Olur mu?
Uh-oh.
Olmaz.
Dolphin.
Yunus yaz. Tam olsun doğrusunu.
D O L P H I N. That's great.
Evet.
Hexagon.
Aferin sana dolphin.
T E R N I T E.
Babacım.
Termite.
Oops.
Olur mu?
Olur mu?
Hexagon.
Böcek. Sarımtırak bir böcek.
Evet. Evet.
P I R E L I.
Hmm.
Pirelli.
Oops.
Lastik markası.
Evet.
Hexagon.
Babacım.
H E S T O N.
Babacım.
That's great.
Doğru yanıt.
Evet.
Pen.
Hen.
Babacım.
B I C.
Hmm.
B I C olur mu Oğulcan ya?
Uh-oh.
Jilet markası.
Pen.
Evet.
Babacım.
Press the U C S.
Hmm.
U P S.
Kargo şirketi.
Uh-oh.
Evet.
Pen.
Babacım.
Press E E N.
P olmaz, pen.
That's great. Island.
Baba.
Island.
Press the T O Y O T A.
Hmm.
Toyota.
Oops.
Toyota.
Island.
Olur mu? Babacım.
I T U A N A.
Oku bakayım.
Iguana olur mu Oğulcan?
Oops.
Ada ya.
Island.
Baba.
Island.
I S L A N D.
Babacım. Aferin sana.
Good job. Peach.
Baba.
Press the correct S K U N K.
Oku bakayım. Oku bakayım.
Skunk.
Oops.
Kokarca olur mu?
Peach.
Olmaz.
Babacım.
K O R.
Oku bakayım.
Knorr bulyon.
Uh-oh.
Şeftali bulyon.
Evet.
Peach.
Şeftali bulyon.
P E
Evet.
Hmm.
A C H. Excellent.
Doğru yanıt.
Evet.
Icebox.
<clears throat>
Press the correct key.
Babacım. Babacım efendim.
Efendim.
K
Babacım. Birini yazalım. Birini yazalım.
T U N D R
Birini yazalım bari.
A.
Tundra.
Oops.
Kutuplardaki iklim miydi o?
Icebox.
Kutuplara yakın bölgenin bitki örtüsü.
T
Evet.
Babacım.
I A N.
Nissan otomobil markası Oğulcan.
Uh-oh. Icebox.
A O dedi. Ondan A O dedi.
I C E B O X.
Evet.
Excellent.
Doğru yanıt.
Evet.
Rectangle.
Rectangle.
Press the C O L A R B E A R.
Babacım.
Polar bear.
Kutup ayısı.
Uh-oh.
Evet.
Rectangle.
Babacım.
R E C E P T I O N.
Reception olur mu? Oğulcan resepsiyon yahu.
Uh-oh.
A O der.
Rectangle.
Evet.
Press the R E C T A N G
Dikdörtgen resepsiyon masası olur mu?
Evet.
Olur mu resepsiyon masası ya?
L E. Good job.
Olur.
Dog.
Fox olmaz bak.
Press the S O X.
Olmaz tabii ki.
Oops.
Fox.
Dog.
Tilki.
Evet. Bu köpek bir kere.
Önce önce arı yazdık.
Press the correct C E E E.
A'nın biri İngilizcesini yazalım.
Oğulcan arı olur mu ya?
Oops.
İngilizcesini yazdık. Önce
Dog.
Evet.
arı sonra bir.
Evet.
Önce Türkçe sonra İngilizce.
Press the correct D A
Evet.
Hmm.
L.
D H L.
Oops.
Kargo şirketi Ups dedi.
Evet.
Ups dedi.
Triangle.
Baba.
Press the correct T R I C Y C L E.
Oku bakayım.
Tricycle olmaz.
Üç tekerlekli bisiklet olur mu?
Uh-oh.
Olmaz.
Triangle.
Okuyorum. Oku.
T E R
Okumak.
Tamam.
A P I N.
Terapin olur mu Oğulcan? Ne o öyle ilaç ismi gibi ya.
Uh-oh. Triangle.
Baba.
T E R N I N A L.
Terminal.
Oops.
Üçüncü hakkına gitti, al.
Evet. Piramit, piramit terminaline hoş geldiniz.
Candy. Press C O A C H.
Babacım.
Coach.
Yolcu ot
Candy.
Uh-oh.
yolcu otobüsü.
Candy.
Candy.
Baba. Hı.
S T I A L.
Değil öyle o.
Uh-oh.
İki kere o dedi.
Candy.
Evet.
Baba.
B I S O N.
Bison olur mu Oğulcan ya?
Uh-oh.
Üçüncü hakkına gitti.
Evet.
Octagon.
Babacım.
O T R I H.
Deve kuşu olur mu Ostrich ya?
Uh-oh.
Yazdık çünkü.
Evet.
Octagon.
Babacım.
Octagon.
O C T O C U S.
Babacım.
Octopus değil.
Ahtapot.
Uh-oh.
Evet.
Octagon.
Evet arkadaşlar, bay bay.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
O C T A G O N.
Evet, seyrettiğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar ve son olarak da ve bay bay.
Excellent. Car.